Rahmetli Özal zamanında ilk savunma sanayi e, fuarı açıldığında Etimesgut'ta bir havacı olarak bütün yabancıların silah sistemlerine hayranlıkla bakmıştım. Bugün Türk milletine şu müjdeyi verebiliriz ki bu geçen süre içerisinde Türk Silahlı Kuvvetleri kendi ihtiyaçlarının yaklaşık yüzde seksenini üretebilen ve en önemlisi satabilen bir pozisyona gelmişti. Bu Türk aklının, Türk öğün çalış güvenin, Mustafa Kemal'in askerlerin milli bir başarısıdır. Bu yüz yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nin ortak başarısıdır ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın liderliğindeki Türk savunma sanayinin gelmiş olduğu fevkalade çizgidir. Bir husus var, o da şu: teknoloji üretenlerle kullananlar farklıdır. Türk milleti artık teknoloji üretebilen, satabilen ve atıp vurup övünebilen bir savunma noktasına gelmiştir. Ancak bugün Sayın Cumhurbaşkanı da ifade ettiği gibi istiyorsan sulh-ü salah çalışacaksın. Yani hazır ol cenge diyor atalar, istiyorsan sulh-ü salah. Eğer barış istiyorsan her zaman harbe hazır olacaksın. Türk milleti de kara, deniz, hava, üç tarafı denizlerle kaplı olan mavi vatanı, yeşil vatanı ve uzay vatanı koruyabilen mükemmel bir ordu ve on beş Temmuz'dan sonraki yeni modernizasyonuyla Türk Silahlı Kuvvetleri dünya ve NATO ülkeleri içerisinde en yüksek seviyedeki ilk dört ordu içerisine girmiştir. Burada bir başka husus da şu var. Acaba milli uçağımız ne zaman yapılacak? Müjdeyi vereyim, iki bin yirmi üçte hangardan çıkacak. Bir başka güzel bir haber var. Hürkuş, Hürjet bunlar aldır aldır geliyorlar ve en önemlisi Gökbey, yani milli helikopterimiz artık uçabiliyor. Bütün bunları bir bütün olarak bakıldığında Türk denizaltılarının, bunları atan atmaca füzelerinin ve en önemlisi tank sistemlerinin, Altay tankı dahil olmak üzere e, milli muharebe tankımızın yanı sıra zırhlı muharebe araçlarımız gördüğünüz gibi mükemmel bir gelişim içerisinde ve artık gördüğünüz gibi yabancı subaylar bizi izliyorlar ve onlar bizim silah sistemlerimizi almaya çalışıyorlar. Bu Türk milletinin milli bir başarısıdır. Bu Türk milletinin hep beraber işçisiyle, mühendisiyle, pilotuyla, askeriyle bir gurur kaynağıdır. Ama şöyle de bir şey daha var. Teknolojiyi iyi kullanan, örnek olan ve dünya barışına katkıda bulunan modern bir ordunun komuta katı, katı başta olmak üzere kurmay subayları ve harbin, bakalım şimdi en yakın coğrafyada bir e, Kafkasya Harekatı'nda e, Karabağ mücadelesi, Suriye Harekatı, Irak Harekatı, Libya'daki başarılarımız, dünyanın en modern sistemlerini entegre edebilecek İHA sistemlerinin yapılabilmesi, Türk mühendisinin, Ne kadar önemli olduğunu, Türk işçisinin ne kadar dünyada rekabet edebilecek bir seviyede olduğunu görmektedir. Bugün çok güzel bir gün. Bugün baktığımız zaman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Türk ordusunun yirmi birinci yüzyılda lider olabileceğini, dünyada en önemli hadisenin barışı getirecek caydırıcılık olduğunu biliyoruz. Ve bu caydırıcılığı yapacak olan eğitimli insan sistemleridir. Türk ordusunun bir öğretmeni olarak yirmi beş senedir Türk ordusuna kurmay subay yetiştiren Karadeniz Hava Subayları'nın yetiştiren bir öğretmen olarak diyorum ki bugün çok güzel bir gün. Bugün bir bayram günü. Bugün bir devrim günü. Türk milletine, Türk ordusuna hayırlı olsun.